Balgay Hülagü Han'a, Abaka Han'a ve Anadolu valisi Geyhatu'ya hizmet etmiş Moğol asker. Anadolu'da Türkmen beyleri üzerinde güç ve baskı kullanarak egemenlik kurmuştur. Balgay Cengiz Han'ın torunu olan Hülagü Han, Batı Asya'nın çoğunu ele geçiren Moğol hükümdarıdır ve İlhanlıların kurucusudur. Mengü Han ve Kubilay Han'ın da kardeşidir. İran-Azerbaycan merkezli yeni bir devlet kuran Hülagü Han, Ön Asya'ya gelip burada güçlü bir hakimiyet kurmuştur. Hülagü Han'ın en çok sevdiği ve destek verdiği Moğol komutanlarından olan Balgay'ın ise Türk düşmanlığı eskiye dayanır. Moğolların saldırıları sonucu Anadolu'nun batı uçlarına kaçan Türkmenler yeni beylikler kurarak Moğol ve Bizans arasında kalmıştır. Zira Hülagü Han bölgede Bizans ile de anlaşarak Türk obalarının güçlenmesine engel olmak istemekteydi. Moğolların komutanı Balgay, birçok Türk beyliğine boyun eğdirirken beye karşı yenilgiye uğramıştır. Moğol komutanı Balgay daha fazla Müslüman kanı dökmek isterken, bey de Balgay'ı durdurarak Osmanlı'nın gücünü Moğollara göstermiştir. Ne zaman kim tarafından öldürüldüğü bilinmemektedir. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Beğeni yapmayı unutmayalım. Yeni videolar için takipte kalalım.